Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, her anımızın şahidi olan, bizleri yoktan var eden, ruhundan üfleyip can veren, türlü türlü hallerle yaşatan, vakti geldiğinde iman nasip eden, imanla beraber karanlıklarımızı aydınlığa çıkaran, zulmetlerimizi nura eriştiren, zatını fark ettirip huzurunda bir hayatı adım adım yaşatan, ilk günlerden bugünlere eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Varlığıyla bütün varlıkları var eden, bütün sonsuzlukların sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama salat ve selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah. Bizleri önce imtihanla buluşturan, imtihanın merkezinde, zamanında yaşatan, o imtihana tabi tutan, imtihanla beraber bizlere kendisine sığınmayı nasip eden, imanı nasip eden, imanla beraber zatına açılan sonsuzluk kapısını açan, o sonsuzluk ufkunu idrakimiz kadar bizlere hissettirip, ilk günlerden bugünlere adım adım bütün inkarcıların inkarına, küfrüne, düşmanlığına rağmen gönlümüze kendi huzurunu, kendi güvenini, kendi yüceliğini, rahmetini, merhametini, mağfiretini idrakimiz kadar yerleştiren, o güvenle beraber dimdik bugünlere kadar eriştiren, kavuşturan Rabbimiz Elhamdülillah böyle güzel bir gecede de tekrar bir araya toplanmayı, adını anmayı, adı için nefes almayı nasip ediyor. Gerçekten bir tarafıyla üzgün, bir tarafıyla çok mutlu anları yaşıyoruz. Resulullah için Rabbimiz ayet-i de buyuruyor. İman etmeseler kendini mi helak edeceksin diye. Allah'ın elçisi sohbetin başından beri inkar ehlinin, alimlerin durduğu yerden dolayı ilk günlerden bugünlere 12 yıla yakındır. 12 yıla yakın zamandır hadisleriyle, ayetleriyle Mehdi Aleyhisselam'ın vasfının nebi olduğunu ispat etmek için türlü türlü sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı her türlü anlattı ve anlatmaya devam ediyor. Sevinçliyiz, huzurluyuz, mutluyuz. Çünkü Rabbim bizlere iman nasip etti. Bu imtihanları yıllardır anlattığı halde bir türlü Rabbine sığınıp geçemeyenlerin karşısında, geçemeyenlerin olduğu yerde Rabbim bizlere o imtihanlardan geçip zatına açılan kapıyı nasip etti. Gerçekten üzüntülüyüz, hüzünlüyüz. Allah'ın elçisi defalarca, belki yüzlerce aynı ayeti, aynı hadisi okuduğuna şahit olmuşumdur. Yani bu kadar açıkken, bu kadar netken, ayetler ve hadisler Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün peygamberlerin hayatları bu kadar ortadayken, bu kadar biliyorlar iken ve yine ömürleri boyunca bunları insanlara okumuş, anlatmışken zerre kadar nasipsiz olmak gerçekten insanı üzülmekten öteye yapacak bir şey bırakmıyor. Allah'ın elçisi hadisleri, ayetleri okurken tekrardan bütün o hadisleri dinlemek, ispatları duymak Tekrar tekrar insanlığı şaşkına çeviriyor. Ben şaşırıyorum kendi adıma, idrakimle beraber. Nasıl olur? Yani birini anlamazsın, diğerini anlamazsın, diğerini anlamazsın, diğerini anlamazsın. Belki bu akşam 10-15 tane hadis ayet ispatı ortaya koydu. Onun ötesinde tefekkürleriyle beraber en azından şunu yapsalardı, en azından böyle bakabilselerdi. Ölçüsüyle beraber birkaç örnek daha verdi. Gerçekten şükretmekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Üzülmekten öteye de geçemiyoruz onlar için. Bizim için tabii ki bu hadisler çok kıymetli, ispat etmek anlamında, hakikatin ispatı anlamında, inkar ehline karşı koyulacak, ortaya konacak gerçekler anlamında çok kıymetli. Ama onun ötesinde her inanan için en kıymetli, en değerli olan şey, geçmişiyle bugünkü hayatı arasındaki fark, gönlümüzde yaşadığımız o sonsuzluk ufkuna açılan kapıyla beraber gönlümüzde yaşadığımız o gerçek, Allah Allah deyip yıllarca namaz kılıp hiçbir idrakimiz olmadan, ne dediğimizin farkında olmadan yaşadığımız o hayattan sonra Allah dediğimizde ne dediğimizin, namaz kıldığımızda namazın ne olduğunu, kuluz, Allah'ın kuluyuz dediğimizde kulluğun ne demek olduğunu gerçekten idrakiyle beraber yaşıyor olmak ispat olarak bir insana yeter de artar. Bizim için her şey açık, zerre şüphesi olmayan bir gerçek üzere yürüyoruz. Rabbim inşallah onlara da insaf nasip etsin, izan nasip etsin, vicdan nasip etsin. Ben ilk zamanlar bazı hadisler vardı böyle, inanmayanlar sizi imtihan etmek için gelip sorarlardı, şahit de olmuştum. İşte eli delik olacak, baş parmağının kemiği olmayacak, İşte bu üstünde bulut olacak.
Melek olacak.
Birçok işte deminden beri söylediğiniz hadislerle beraber hani anlatmadıklarınızdan birkaç örnek vereyim diye, hazinesi olacak vesaire. Hadislerin ispatını duyduğumda hani onların o hadisleri sorduktan sonraki sizin hiç o hadisle alakalı bilginizin olmadığını bildiğim için ilk defa o şahıslar size söylüyor, siz duyuyorsunuz ve o şahsa bazısını hemen Bazısına birkaç dakika sonra, bir 10 dakika sonra belki.
İlk defa duyuyordum.
Bazısına hiçbir şey söylemediğinizde oluyor. Birkaç gün sonra bize söylediğinizde oluyor. Hatta ben size sormuştum. Yani şunu şunu söyleseydiniz, sonuçta Rabbim nasip ederse söyleyebiliriz. Verdiğini biz verebiliriz. Artı verdiğini de herkese vermeyiz. Hani çöpçüye elmas teslim edilmez dediğinizde ve birkaç gün sonra o hadisin açıklamasını, o ilmi Rabbim size verdiği zaman açıkladığınızda yani kendimizden geçiyorduk. Rabbim gönlümüzün şahidi. Ama inkar edene hiçbir şey yok. Eli delik olacak dediğiniz şahsa o anda onun cevabını verdiniz. Yani sanki hiçbir şey anlatmadınız yani. Ben gerçekten böyle, yani ancak böyle bir cevap olabilir. Bunun ötesi olamaz.
Yani bugün bile insanlar hani bir soru sordu, cevabını alıyor. Bir şimşek sonra bir şey daha sorma çabası hemen.
Sorunun cevabı tamam bitti.
Yani bir daha soracak. Yani maksat bir şekilde sorayım da cevap veremezsin.
Evet, bunun en net örneklerinden bir tanesi de daha önce anlatmıştım. Zonguldak'ta gittiğimiz o imamlara yaptığınız tebliğde çok güvenle, yani biz biliyoruz yani birkaç soru sorarız zaten iş biter edasıyla giren insanlar yani tebliğ bittiğinde sırtından 2 defa ter boşaldı diye itiraf etti. İnanma ölçüsündeydiler. Ne yapacağız şimdi biz imamız ne yapacağız dedikleri yerde siz onlara işte bazı işte yapmaları gereken bundan sonraki hayatlarında ne yapmaları gerektiğiyle ilgili bilgiler vermiştiniz. Velhasılı yani bu kadar açık eyvallah işte o şimşekle beraber kapı açılırken nasıl oluyor da bir gün sonra, bir hafta sonra, 3 hafta sonra tekrar geriye dönülebiliyor? İşte gerçekten hidayet Allah'tan, teslim olmaktan öteye çare yok. Şeytanın vesvesesi bitmez ama her durumda sonuçta biz de insanız. Şeytan bizi hiçbir dakika bırakmıyor. Her dakika vesvese. Yani bugün imanla alakalı bir derdimiz yok elhamdülillah. Rabbim itminana uğrattı gönlümüzü. İmanla ilgili zerre şüphemiz yok. Rabbim gönlümüzün şahidi. Ama hayatın içerisinde bu dünyayı yaşarken türlü türlü, hani Resulullah buyuruyor ya, artık şeytan sizin imanınızdan ümidini kesti. Kendi aranızdaki ilişkilerle alakalı, dünyaya yakın, dünyalık işlerle alakalı devamlı sizi dini vecibelerinizden geri tutmak için vesveseler verecektir.
İbadetlerle alakalı vesaire. Devam edecek.
Ama yani biraz önce söylediğiniz gibi el insaf yani. Sadece burası kalıyor. Başka hiçbir şey kalmıyor. Ya Rabbim vermiyor. Rabbim vermiyor. Çaren ne? Yine ona sığınmak, başka yolun yok ki. Sahibim Rabbim diyorsan, sahibim Rabbim diyorsan bunun başka yolu yok ki.
Ve en güzeliyle söylediğiniz en son cümle, Ya Rabbi beni sana kavuştur. Ben seni istiyorum. Seni arzu ediyorum. Böyle bir şahıs geldi. Ben iman etmek istiyorumdan öteye ben seni arzu ediyorum. Seni arıyorum. Seni bulmak istiyorum.
Ya hangi yol beni sana ulaştıracaksa oraya ulaştır de en azından.
Ulaştır yani. Bundan daha güzel dua ne olabilir yani? Gerçekten yani tüylerim diken diken. Rabbim şahit. Rabbim imanımızı son nefese kadar inşallah, imanımız onun elinde. Son nefese kadar inşallah bizden ayırmaz. Bizim imanımız da bizi bütünleştirdi. Bizim imanımız da bizi birbirimize düğümledi. Bizi birbirimize bağladı. Bunun ötesi yok ki. Yani biz Müslümandık hakikatten önce. Lafta Müslümandık. Ama böyle bir bağ yoktu Rabbimize karşı. Öyle bir hissiyat yoktu. Allah'ın huzurunda yaşanan bir hayat. Allah vardı, yan gelir yatardık. Allah vardı, yani söz bitmez, örnekler de bitmez. 90 dakika maç izlerdik. 90 dakika top oynardık. Allah vardı, her türlü malayani vardı. Allah vardı, gıybet vardı. İşte haşa Allah yoktu.
Dilinde var ama.
Kelamla vardı, hakikatiyle yoktu. Tabii biz artık elhamdülillah oradan geldiğimiz için onları çok iyi anlıyoruz. Ama en azından el insaf diyoruz. Rabbim inşallah insaf nasip etsin. Seni istiyorum demeyi nasip etsin. Sana varmak istiyorum, seninle yaşamak istiyorum. Sözde değil ama. Onu hissedip iki büklüm olmayı, onu hissedip aylarca belki yıllarca ayağını uzatamadan yaşamayı. Onu hissedip onun huzurunda bir hayatı yaşarken zerre hani küfür etmeyi bırak, gıybet etmeyi bırak, malayani bir söz söylediği zaman bile gönlü titreyen bir hali yaşamayı istemek. Yani Rabbim inşallah hani el insaf dediğimiz yer burası. En azından bunu arzu etsinler. Allah'ı bulup onun için yaşayacak bir hayatı arzu etsinler. Zaten Rabbim o niyette olan bir insana, o insafta olan bir insana Allah'ın elçisinin de ölçüsüyle, tavsiyesiyle nasıl Rabbimizden bir elçiye iman için nasıl durulur, nasıl istenir, nerede duruluru fark ettirir zaten. İnşallah Rabbim bu idrakle beraber bizleri kendi zatından uzaklaştırmaz. Bu idrakle beraber son nefese varmayı nasip eder. Kardeşliğimizi inşallah daim eder. Her şeye rağmen çok eksiyiz, çok kusurluyuz. Rabbimizin sonsuz zatı huzurunda her şeyi ona borçlu olduğumuz, Her anımızı, her nefesi ona borçlu olduğumuz bir hayatı yaşarken kendimizden zerre bir şey bilmeden, kendimize pay çıkarmadan her daim onun huzurunda olduğumuzun idrakiyle o imanla beraber kardeşliğimizin de inşallah her geçen gün daha sıkılaşmasıyla son nefese varmayı cümlemize nasip eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı, bütün günahlarımızı affeylesin. Kardeşliğimizi daim eylesin. Gecemiz mübarek olsun. Elhamdülillah.
Rabbimizi tanıyıp anlamaya vesile. Varlığında birliği fark etmeye vesile. Küfür denen zilleti terk etmeye vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Sebeplerden kurtulup yok olmaya vesile. Yokluktaki varlığı hissetmeye vesile. Mevla'nın esmasını keşfetmeye vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Hak olandan batılı ayırmaya vesile. Birliğini her yerde haykırmaya vesile. Alemleri tevhide çağırmaya vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Kur'an ve sünneti yaşamaya vesile. Bağlandığım dünyayı boşamaya vesile. Sahabenin vardığı aşamaya vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Alemlerin sahibinin elçisi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi. Ahir zamanın nebisi, ALLAH'ın halifesi. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Alemlerin sahibinin elçisi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi. Ahir zamanın nebisi, ALLAH'ın halifesi Muhammed Mehdi aleyhisselam.